Gel Roblox oynayacak. Brookhaven oynayacağım bu arada. Şimdi bunlar bakmıyor. Bunlar benim oyun oynadım. Ya Roblox oluyor. Ben oynamak isterseniz. Aha. Top 55 tam. Tam. Lan Brookhaven ne? Aa, elimde. Bak gibi. Aga sen kimsin? Lan Brookhaven istiyorum. Brookhaven. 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 <coughs> Kevin. Ah. Ananın elim. Brookhaven yani adam. Şaka. Omega 6 7 8 oy. Ben sizin en sevdiğiniz oyun hangisi aşağı yazın. Ben kendimi çıkardım. Bu yüzden de ben izliyorum yazsın yoruma. Yani beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın yani. Sizin için burada troll çekeceğim şimdi. Yani ve Titan geliyor. Bakın şimdi. No konuşuyor ya. Allah dur. Şuradan bir dolu bir ev var yok. Aha. O neydi lan? Yanında ev mi var? Ay anasını. Ha, bunu al git. Şimdi uğraşamam. Bisiklet. Aga ev yok ki. Ben de ne tuvalesem? Bakın size gizli bir yer keşfedeceğim. Bakın bunu nasıl yaptığınızı söyleyeceğim videonun sonu. Bu da ne yazıyor? Shop falan. Oğlum bunlar ne diyor? Oğlum oluyor. <laughs> Bakın şimdi. Bakın gizli bir. Bak şimdi.
Oraya değil ama. Patlama. Ay gece. Aa, adam bana vuracak. Patlatacağım kasayı. Kasaya pat. Adam değil. Lan adam beni alıyor götürüyor. Bakın benim en sevdiğim araba budur herhalde. Ben bunu çok kullanıyorum nedense. Çok sevdim ben bu arabayı. Hop hızını arttırmamız lazım ama. Olmaz. Aa banka burası. Dikkat yazdım. Şimdi alıyorum. Ay şimdi baba. Aç lan kapıyı. İpucu aç. Koy lan. Bom. Buna gelecek ya, ben buradan kaçacağım. Nereden? Lan burası aynı lan çabuk. Oyun dondu. Birisi geliyor olabilir. Ben şöyle buradan bal. Burada bir yerde bal olması lazım. Oğlum oyun öyle bir dondu. Ve arka tarafta çık. Hemen abi. Oğlum bu da değil bu. Gel. Yemem.
Böyle nasılsınız? Hayır, bunlar da arkadaşlar yazma ne diyorum? Bakın şunların tipine bak. Niye funny? Neyse, ben hep yapacağım ya. Otururken hay am lan oğlum. Aa, ev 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 ev. Oğlum, bu ev değilmiş. Ben ev sandım. Şimdi bakın, burada çok güzel bir ev yapacağım. Benim evim yok ya zaten. Bakın şurada böyle. Aa, bu olay. Aç lan kapıyı. Adam benim gücüme dayanamadı galiba. Kapat. Oh, mis gibi. Şimdi buraya da peki Brookhaven TV. Lan. Lan. Lan o da ki.